Arkadaşlar merhaba. Bugün bir şey oynamayacağız. Yeni bir önemli duyuru yapacağım. Umut Öz kanalında, pardon, Umut Yusuf 101 kanalında bir aydır neden video atmadığımı size yani söyleyeceğim. Neden? Çünkü korona olduk. Bazen yangın sebepleri falan oldu. Ben bunlar işte korona olduk ama 15 gün sonra inşallah geçecek. O yüzden video atamayacağım. Atamıyorum. Saat gecenin tabii ki bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi. Burada kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalım adı Umut Öz 2. Gördüğünüz gibi. Zaten yangınla ilgili videoyu söylemiştim. Neyse, benden bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.